Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı benim için edebiyatın en derin, en sarsıcı eserlerinden biri. Kitabı ilk elime aldığımda, kapağını açtığım andan itibaren bir daha asla tamamen kapatamayacağım bir kapı açılmış gibi hissettim. Hikaye başta Selim Işık'ın intiharı üzerinden ilerlerken, aslında hepimizin içindeki o tutunamayan yanları, toplumun bize dayattığı normlara karşı verdiğimiz savaşı anlatıyor. Selim'in notları, Turgut'un anlatımıyla birleşince ortaya çıkan şey sadece bir roman değil, aynı zamanda bir ayna. Bu ayna, kendi hayatıma, kendi varoluş sancılarıma baktığımda beni derinden etkiledi. Atay'ın dili, o karmaşık cümle yapıları, sanki kendi zihinsel labirentinde dolaşıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ama bu karmaşıklık aslında karakterlerin iç dünyasını, modern insanın kimlik ve varlık arayışını yansıtıyor. Kitap boyunca Selim'in ve diğer karakterlerin tutunma çabalarını, başarısızlıklarını ve toplumun onları nasıl dışladığını görüyoruz. Bu, benim için hem çok kişisel hem de evrensel bir deneyim oldu. Tutunamayanların belki de en etkileyici yanı, her okuyuşta farklı bir şey keşfetmem. Her defasında kendi hayatımın bir başka parçasını, bir başka hüznü veya umudu bu kitapta buluyorum. Atay, bize sadece bir hikaye değil, bir felsefe, bir yaşam tarzı sunuyor. Bu roman, bana hayatın anlamını ararken, bazen kaybolmanın, bazense kaybolmamayı seçmenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Sonuç olarak Tutunamayanlar sadece bir roman değil, bir yaşam kılavuzu, bir iç hesaplaşma, bir kimlik sorgulaması. Her sayfasında, her satırında kendimi, hayatı ve insanı sorgularken buluyorum. Bu kitabı okumak benim için her zaman bir keşif, bir yeniden doğuş gibi. Oğuz Atay, bu eseriyle edebiyatta bıraktığı izi asla silinemeyecek şekilde kazımış.